Selamlar sevgili onuncu sınıflarım, hoş geldiniz. İkinci dönem birinci yazılı sınavı yapacağız bu videomuzda. Tabi bu sınavımız tamamen test sorularından oluşan bir sınav olacak. Daha öncesinde bir de klasik sınav çekmiştim sizler için. Sevgili arkadaşlar, ikinci dönem birinci yazılınızda dördüncü ünite ve beşinci üniteden sorumlu olacaksınız. Ben de soruları genel itibarla bu iki üniteden seçmeye çalıştım. Yani ağırlığımız dört ve beşinci üniteler. Bunlar nelerdi? Destan efsane ünitesi ve roman ünitesi. Şimdi e, sınav hazırlanırken size şöyle bir taktik vermek istiyorum. Önce bu anlattığım konuları, konu anlatım videolarını şöyle gidin bir izleyin. Ardından klasik sınavı yapın. Son olarak da gelin bu test sınavını yapın. Bu artık işin cilası olsun. Ondan sonra göreceksiniz sınava yüzde yüz hazır olacaksınız ve en nihayetinde beklediğiniz notu alacaksınız. Haydi bismillah diyelim, başlayalım. Birinci sorumuz, Türk destanlarında yaratılış, bereket, ata ve devlet sembolü olarak kabul edilen motif aşağıdakilerden hangisidir? Çadır, ok, yay, ışık ve ağaç. Sevgili arkadaşlar, bereket, ata, devlet tabii ki ağaç motifiyle sembolize edilmektedir. Soru iki. Destan türüyle ilgili olarak verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Gerçeklik hiç değiştirilmeden olduğu gibi aktarılır. Hocam buna bir soru işareti koy, böyle beklesin. Kişiler olağanüstü güçlere sahiptir. Şöyle destanların kahramanlarını hatırlarsanız kişilerin de olağanüstü güçlere sahip olduğunu zaten göreceksiniz. Bunu eledim. E, belli bir zaman dilimi yoktur. Destanlarda e, zaman unsuru, mekan unsuru böyle biraz belirsizdir. Toplum derinden etkileyen olaylar ele alınır ki destanların oluşumu zaten o toplumu derinden etkileyen olay üzerine e, kurulmuştur. Göç, kıtlık, yiğitlik, savaş gibi konular işlenir destanlarda. Bu da doğru bir ifade. Gerçeklik hiç değiştirilmeden olduğu gibi aktarılır. Eğer böyle olsaydı destanlarda olağanüstülüklerden bahsedemeyecektik. Destanlarda hani bu dilden dile, nesilden nesile aktarıla aktarıla günümüze kadar gelmiş ya. Dolayısıyla o gerçeklik de hiç değiştirilmeden aktarılmadan e, aktarılarak getirilemez. Yani değiştirilmiştir mutlaka orada yaşanan olaylar. Üçüncü soruyla devam. Aşağıdakilerden hangisinde Göktürk destanları bir arada verilmiştir? Türeyiş Göç, hocam bunlar Uygurlara ait. Bozkurt, Ergenekon, ikisi de Göktürklere ait. Ergenekon, Atilla. Atilla destanı biliyorsunuz Hunlara ait. Ergenekon tamam Göktürklere de. Alp Ertunga Saka Türklerine, Oğuz Kağan Hunlara ait. Şu destanı Saka Türklerine, Göç destanı da Uygur Türklerine. Tabii ki Bozkurt ve Ergenekon doğru cevabımız olacaktır. Dördüncü soru, aşağıdakilerden hangisi doğal ve yapma destanlar arasındaki farklardan değildir? Doğal destanın anonim, yapma destanın yazarının belli olması bu arasındaki farklardan biri. Doğal destanda halkın katkısının olması, yapma destanda ise olmaması. Birini halk anonim olarak yani ortaklaşa oluşturur, diğerini ise herhangi bir şair masa başında yazar.
Doğal destanlarda yapma destanlarda kişilerin olağanüstü özellikler taşıması bu bir fark değildir sevgili arkadaşlar. Bu olsa olsa bir benzerlik olur. Cevabımız Ceyhan olacak. Ancak şunu da belirtmeliyim ki doğal destanlarda olağanüstü özellikler, olağanüstülük, e, olağanüstülükler tabii ki yapay destanlara nazaran çok daha fazladır. Doğal destanın halkın duygularını, yapma destanın şairin duygularını yansıtması doğrudur. Ee, yani aradaki farklardan bir tanesidir. Doğal destanların sözlü ürünler, yapma destanların yazılı ürünler olması, bu da aradaki farklardan tabii ki bir tanesidir. Beşinci sorumuz, mutluluk paylaşınca artar, dertler paylaşınca azalır. Bu cümleyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Anlamına göre olumlu bir cümledir. Bakıyoruz, cümlede herhangi bir olumsuzluk bildiren ek, herhangi bir olumsuzluk bildiren sözcük var mı? Yok. Dolayısıyla bu cümle anlamına göre olumlu bir cümledir. Sıralı cümledir. Farkındaysanız sevgili arkadaşlar, şurada bir cümle, şurada da ikinci bir cümle var. Dolayısıyla bu iki cümle birbirinden virgülle ayrılmışsa yapısına, e, yapısına göre bu sıralı bir cümledir. Yüklemin türüne göre isim cümlesidir. Artar, azalır. İkisinin de yüklemi fiildir. Yüklemin türüne göre isim cümlesidir demiş hocam, burada bir yanlışlık var. Zarf fiil vardır demiş. Paylaşınca, paylaşınca sözcükleri zarf fiildir. Geniş zaman kip eki, e, kipiyle oluşturulmuştur. Artmak, artar derken şurada var ya arkadaşlar, bu geniş zaman kip ekidir. Azalır derken yine geniş zaman kip eki kullanılmıştır. Dolayısıyla E de doğru olacaktır. Evet, altıncı soru hocam, haydi devam. Ee, yukarıda verilen parçada boş bırakılan yerlere destan dönemi Türk kültürüne göre aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Han Bayındır büyük bir nokta nokta tertip eder. Büyük bir eğlence olsa gerek. Eğlence neydi? Büyük bir şölen tertip eder. Hocam şunları direkt hani büyük bir yu tertip eder zaten olmaz da sığır da olabilirdi. Hani sığır av töreni olarak değerlendirilip ama devamına bir bakalım. Zengin yoksul herkesi davet eder. Yerler içerler. İyi piştiklerine göre bu şölendir mutlaka. Ee, sonra aşıklar ortaya çıkar. Nokta nokta çalar. Aşıklar ne çalacaktır? Kopuz çalacaklar. O çalınan sazın adı eskiden kopuzdu. Kahramanlıkları dile getiren neler söyleyecektir hocam? Koşuklar söyleyecekler. Cevabımız Bursa olacaktır. Koşma İslamiyet'ten sonra kullandığımız bir nazım şeklidir. Semai de aynı şekilde, bakın bunlar zaten doğru cevap olamazdı. E, sagu eğlenceli ortamlarda söylenmez, cenaze töreninde söylenir.
Burada belki kafa karıştıracak olan A seçeneği olabilirdi ama burada koskoca böyle yemeklerin ter, e, dağıtıldığı böyle bir organizasyon tabii ki şölen olmalı. Yedinci sorudayız. Yukarıdaki parçadan destan türüyle ilgili hangi bilgiye ulaşılamaz? Edebi türler arasında en eski tür olarak destanı görebiliriz. Şimdi tek tek gidelim. En eski tür olarak destanı görebiliriz. Çok eski zamanlarda doğdu. Hocam bununla bu eşleşiyor. Yani bunu bir paragraf sorusu olarak da değerlendirebilirsiniz. Bu çize çize ilerleyebilirsiniz. Destanlar kavimlerin millet olma zamanlarında söylenmiş, o milletin başından geçen olayları, yaşantısını, mücadelesini gösteren manzum yani şiir şeklinde eserlerdir demiş. Halkın yaşantısından kaynaklandığı, evet bunu söyleyebiliriz. Devam ediyorum. Saz çalma ve şiir söyleme yeteneğine sahip olan şairler tarafından söylenen bu şiirler sonradan yazıya geçirilmiştir. Sonradan yazıya geçirildiği. Her milletin destanı olabilir ama Türk milleti destan bakımından çok zengindir. E bunu da söyleyebiliriz. Söyleyeni belli olan destanların olduğu parçadan çıkarılamaz. Peki hocam söyleyeni belli olan destanlar var mıdır? Evet, biz bunlara yapay destan diyoruz. Yapay destanlar da ilerleyen zamanlarda oluşmuştur. Burada bahsettiğimiz doğal destanlar ve bu parçadan C seçeneğini çıkaramayız. Sekizinci sorumuz, yukarıdaki destanlardan hangisi karşısındaki ulusa ait değildir? Şehname İranlıların, Şinto Japonların hocam doğru, İlyada Yunanların, Odysseia İlyada, Manas Kırgızlara ait, Kalevela Hintlere ait değil. Kime ait biliyor musunuz? Finlere ait olan bir destan Mahabharata, Ramayana bunlar Hintlere ait ama Kalevela tabii ki değil, cevabım Edirne. Aşağıdaki açıklamalardan hangisi ayraç içinde belirtilen destanla ilgili değildir? Dünya Edebiyatı'nın bilinen ilk destanıdır Gılgamış Destanı. Hocam doğru mudur? Tabii ki doğrudur hocam. Troyalılar ile Romalılar arasındaki savaşlar anlatılır İlyada Yunanlara ait olan destanda. Ergenekon destanı Hun hükümdarı Mete'nin hayatı etrafında şekillenmiştir. Hun hükümdarı Mete'nin hayatı etrafında şekillenen destan Oğuz Kağan destanıdır, Hun Türklerine ait olan. Ergenekon destanı Göktürklere aittir. Türklerin demir bir dağ eriterek oradan tekrar ana vatanlarına dönmesinin anlatıldığı destandır. Hocam kağıdı da düzelt, ne yaptım böyle? Evet, dolayısıyla cevabım Ceyhan, çünkü bana yanlış olanı soruyordu. Kırgız Türklerine ait bu eser dünyanın en uzun destanıdır. Manas Destanı. Saka hükümdarının İskender'le yaptığı savaşların anlatıldığı destan ise şu destanı olacaktır. Haydi bakalım onuncu sorudayız. Sıkmadan bıktırmadan bitireceğiz inşallah. Destan türüyle ilgili olarak verilen e, aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakalım hocam. Destanlar dile, edebiyata ve tarihe ışık tutan kaynaklardır. Eskiye ait birçok şeyi biz destanlardan öğreniyoruz. Doğru. Destanlarda olağanüstü olaylara, kişilere rastlamak mümkündür. Evet. Her milletin geçmişini aydınlatacak bir doğal destanı vardır. Yani her milletin geçmişini aydınlatacak bir doğal destanı Yoktur. Her millette böyle bir şey olacak diye bir mecburiyet kesinlikle yok. Yanlış bir bilgi. Destanlarda zaman ve mekan unsuru pek belli değildir. Evet, çok geçmişe ait ve dilden dile aktarılarak günümüze kadar gelip derlendiği için tabii ki zaman, mekan unsurları net değildir. Destanların ortaya çıkmasında mitlerin önemi, e, önemli rolleri vardır. Evet hocam, bu da doğru olacaktır. Cevabımız Ceyhan. İslamiyet öncesine ait Türk destanları için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bu dönem destanları dönemin sosyal ve kültürel hayatını yansıtmaktadır, söylenir. Destanlarda bozkurt, su, ağaç, ışık gibi bazı motifler kullanılmıştır. Evet. Bu dönem destanları anonim bir nitelik taşımaktadır. Yani halkın ortak kültürle oluşturduğu eserlerdir. Doğru. Destanlarda yavaş yavaş yabancı dillerin etkisi görülmeye başlanmıştır. Burada bir dur. Neden biliyor musun? Destanlar sözlü edebiyat dönemine ait ürünlerdir. Sözlü edebiyat döneminde Türkler hiçbir milletle hemen hemen e, böyle bir ilişki içerisinde ya da hiçbir milletin dilinden etkilenecek bir durumda değillerdir. Dolayısıyla Türkçenin en saf, en arı dönemi sözlü edebiyat dönemidir. Ne zaman ki biz işte yavaş yavaş İslamiyet'i kabul etmeye başladık, Araplar ve Farsların edebiyatının etkisine girdik. O zaman Arapça ve Farsça bizim edebiyatımıza nüfuz etmeye başladı. Ama bu dönemde yabancı dillerin etkisi kesinlikle yok. Oğuz Kağan, Şu, Ergenekon ve Türeyiş destanları bu döneme aittir. Doğru hocam. on ikinci sorudayız. Bu parçanın türü aşağıdakilerden hangisidir? Gülün rengi eskiden kırmızı değilmiş. Gül, bülbüle o zaman da hiç yüz vermiyormuş. Gülün bu kayıtsızlığına dayanamayan bülbül günün birinde gidip onun gövdesine konuvermiş. Dikenler bülbülün göğsüne batınca akan kan gülün dibine dökülmüş ve köklerinden damarlarına doğru yayılmış. Gül işte o günden sonra kırmızıya açmaya başlamış. Hocam efsane okuyorsun hocam diyorsun. Evet duyuyorum, bu bir efsane sevgili kardeşim. on üçüncü sorudayız. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Çok böyle pür dikkat bakmanız gereken sorulardan bir tanesi. Şöyle tek tek gidiyorum. Ağaçlar çiçek açmış, papatyalar kanlı canlıydı. Kayısı köpüğü, saman sarısı düğün çiçekleri. Bak şimdi kayısı köpüğü, saman sarısı, yeşillerin uçuğu. Hocam bunlar isim tamlaması. Geç bunları. Evet, pembelerin en hafifleri, bir sevinçli, bir sevinç. Konuşkan sevgi tomurcuklarda bir kanat sesi. Bak bir kanat, bunlar sıfat tamlaması. Boşuna çizmiyorum bunları. Ve uzayıp giden o akşam saati. Şurada o akşam derken yine sıfat tamlaması var. Hiç bitmeyecek gibi geldi bana. Yavaş yavaş ormanın içine yürüdüm. Bitkiler dile geliyordu. Renk renk ve konuşuyorlardı gün ışığıyla.
Orman derinlikleri deniz gibi gibi var hocam burada. Ayrıca şurada ışığıyla derken ile var. Bunlar da edattır tabii ki. Hocam isim fiil kaldı, sıfat fiil kaldı. Bakalım hangisini bulacağız? İnsanı alıp giden bir duygu. Burada zarf fiil var ama beni ilgilendirmiyor. Bir sonsuzluk. Burada da bir sıfat tamlaması var. Başka bir musiki, yine sıfat tamlaması. Hiç duymadığımız başka bir musiki. Bak şurada sıfat fiil eki var. Duymadığımız bir sıfat fiildir. Hocam bu da var burada. O zaman burada isim fiil olamaz sevgili kardeşim. on dördüncü sorudayız. Yukarıdaki numaralandırılmış cümlelerin hangilerinde yazım yanlışı vardır? Yazım yanlışı sorularında böyle pür dikkat bakmak zorundasın. Kardeşi Ağustos ayında gelecekmiş. Bak şunun altını çiziyorum, birazdan döneceğim. Yapraklar nedense sararmamıştı. Oysa ki şunu da çizdim hocam. Şimdi Ağustos ayında derken belli bir tarih bildirseydi, yani on iki Ağustos deseydi A'yı büyük yazacaktı. Ama burada Ağustos belli bir tarih bildirilecek şekilde kullanılmamış, küçük yazılmalıydı. Burada bir yazım yanlışı var. Oysa ki, oysa ki buradaki ki her ne kadar bağlaç olan ki olsa da kalıplaşmış olarak bitişik yazılması gerekirdi. Dolayısıyla bir ve ikide yazım yanlışları vardır. Aşağıdakilerin hangisinde yazar eser eşleştirmesi yanlış yapılmıştır? Namık Kemal, İntibah. Edebiyatımızın ilk neydi yahu, hatırlayamadım. Evet, şimdi duydum seni. İlk edebi romanıydı bu. Sami Paşa de Sezai, Sergüzeşt. Bu da doğru hocam. Kemal Tahir, Küçük Ağa. Küçük Ağa Kemal Tahir'in değildi. Kimindi? Bana hatırlat hadi, yorumlara yaz. Ee, o zaman doğru cevabımız Ceyhan olmalı. Hüseyin Rahmi Gürpınar, Şıp Sevdi, Ahmet Hamdi Tanpınar, Huzur, bunlar da doğru olacaktır. on altıncı soruyla haydi devam hocam. Aşağıdaki parçalardan hangisi farklı bir bakış açısıyla yazılmıştır? Yavaş yavaş okuyalım yine. Şimdi bakış açısı deyince neler vardı hatırlatalım. Gözlemci, kahraman ve ilahi. Gözlemci bakış açısında üçüncü tekil kişili bir anlatım olacak. Sadece gördüklerini anlatan bir anlatıcı olacak. Böyle içinden geçenleri falan hiçbir şekilde bilmeyecek. İlahi bakış açısında yine üçüncü tekil kişili anlatım olacak. Her şeyi bilen bir anlatıcı olacak. Kahraman bakış açısında ise e, birinci tekil kişili bir anlatım olacak ve anlatıcı olayın kahramanlarından bir tanesi olacak. Başlayalım bakalım. Babamı her nedense her zaman kahkahalarla güldüren bu maceraya ben o kadar gülemiyordum. Zaten sonraları ben Fahim Bey'le biraz daha tanışarak yavaş yavaş bu hadiseye başka türlü tefsire koyulmuştum. Farkındaysanız burada fiiller birinci tekil kişiyle çekimlenmiş. E, hocam burada kahraman bakış açısı kullanılmıştır.
İlk biz geldik. Burada da yine birinci çoğul şahıs var. Ben Ömer'le Tezel, e, beni Ömer'le Tezel getirdiler. Oğlum şurada, e, oğlum şurada kapıda karşıladı. Getirip buraya oturttu. Müjgan da koluma girmişti hatta. Gel anne, senin yerin burası. Bak burada otur, seyret dediler. Farkındaysanız burada da anlatıcı olayın kahramanlarından bir tanesi. İlk biz geldik demiş. Hani e, anlatıcı kahraman olmasa nasıl ilk biz geldik diyecek ki burada. Burada da yine kahraman bakış açısı var. Bu sabah hesap ettim. Ben Zeynilere geleli aşağı yukarı bir ay olmuş. Hesap ettim ben. Hocam daha okumana gerek yok ki, kahraman bakış açısı var burada da. Yusuf'un yaylı arabası o yaz sıcaklığında kabuğuna çekilmiş sokaklardan geçerken işlemeli bir perde kıpırdanıp aralandı. Yusuf, İpek tüccarı Abdullah Bey'i bir an önce Bilecik'e götürme telaşındaydı. Hmm, sanki içinden geçeni bildi, yani onun ne telaşında olduğunu bile kestirdi anlatıcı. Yine de o kerpiç evin penceresine bakmadan edemedi. Farkındaysanız arkadaşlar, onun telaşlı olduğunu bilmesi, içinden geçeni bilmesi, bu bize ilahi bakış açısını gösterecektir. Şimdi burada bir farklılığı gördük. Bir de şuna bakalım. Mütemadiyen onları düşünüyordum. Hocam yine düşünüyordum demiş. Kahraman bakış açısını görüyoruz biz burada zaten. Evet sevgili arkadaşlarım, D seçeneği ilahi bakış açısı, diğer seçenekler ise kahraman bakış açısıyla oluşturulmuştur. on yedinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Tanzimat dönemi romanının özelliklerinden biri değildir? Birey eğitme, toplumu eğitme amacı güdülmüştür. Tanzimat dönemi romanında toplum için sanat anlayışı ilkesi benimsendiği için hem bireyi hem toplumu eğitme amacı tabii ki güdülmüştür. Anadolu insanının sorunlarına yer verilmiştir. Hocam kocaman bir soru işareti koy buraya. Kişiler tek yönlü olarak ele alınmıştır. Romantizm akımının etkisidir bu. Yani iyiler iyi, kötüler kötü. İyiler ödüllendirilir, kötüler cezalandırılır. İşte bu da tabii ki doğru. İlk görüşte aşk, abartılı konular, olağan dışı rastlantılara yer verilir. Doğru. Yeni bir tür olduğu için teknik bakımdan kusurlu eserlerdir. Bir şeyin ilkini yapıyorsan tabii ki kusurlar yapacaksın. Bizim roman konusunda teknik anlamda kusurlu olduğumuz dönem tabii ki Tanzimat dönemi. Anadolu insanının sorunlarına yer verilmiştir. Şimdi buradaki hata şu. Tanzimat dönemi romanlarında, Servet-i Fünun ya da Fecr-i Ati döneminde yazılan eserlerde genel itibarla biz mekan olarak İstanbul'un işlendiğini görüyoruz. Anadolu insanının sorunlarına yer verilmesi ise Milli Edebiyat ve Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı romanlarının tabii ki konusu olacaktır. Cevabımız Bursa'dır hocam.
Aşağıdakilerin hangisinde bir bilgi yanlışlığı yapılmıştır? Nabzade Nazım'ın yazdığı Karabibik ilk köy romanımızdır. Eyvallah, doğru. İlk tarihi roman Ahmet Mithat Efendi'nin yazdığı Cezmi'dir. Soru işareti. Şemsettin Sami Bey'in yazdığı Taşık Talat ve Fitnat ilk yerli romandır. Evet, doğru hocam. İlk psikolojik roman e, denemesi ve ilk tez roman Zehra'dır Nabzade Nazım'ın. Doğrudur. İlk realist romanımız Recaizade Mahmut Ekrem'in yazdığı Araba Sevdası'dır. Bu da doğru hocam. İlk tarihi roman Ahmet Mithat Efendi'nin yazdığı Cezmi değil, Namık Kemal'in yazdığı Cezmi olacaktı. Cevabımız Bursa. Şimdi gelelim bir biyografiye. İstanbul'da doğdu. Darülfünun'da Batı Edebiyatı ve estetik dersleri verdi. Edebiyat yaşamına çeviri ve şiirle başlamış, çevresinde gördüğü olaylardan faydalanmış, kişilerin ruhsal durumlarıyla betimlemelerine önem vermiştir. Eserlerinde kişileri en çarpıcı yönleriyle tanıtır, konuları ilgi çekici bir nitelikte anlatır. Sanatçının en çok eleştirilen yönü dilidir. Roman ve hikayelerinde Arapça ve Farsça kökenli sözcüklere, tamlamalara sıkça yer vermiştir. Nemide Bir Ölünün Defteri, Ferdi ve Şürekası önemli eserlerinden bazılarıdır. Ya hocam şuraya mavi ve siyah yazsaydın, Aşk-ı Memnu yazsaydın, biz bunu bilmez miydik diyorsunuz. E yine bilirsiniz. Tabii ki bahsettiğimiz kişi Halit Ziya Uşaklıgil'dir. yirminci sorudayız hocam. Umarım sıkmamışızdır sizi. Milli Edebiyat dönemi roman anlayışıyla ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Romanlarda daha çok vatan, millet, bağımsızlık, Anadolu insanı, milli mücadele konuları ele alınmıştır. Zaten milli edebiyat ne konusu ele alınacak başka? Servet Fünun anlayışının tersine toplumsal konular işlenmiş, halkın konuştuğu dil edebiyat dili olmuştur. Eyvallah. Eserlerde Anadolu Türkçesi esas alınmıştır. E, düzeltiyorum. Eserlerde İstanbul Türkçesi esas alınmıştır. Hani bin dokuz yüz on bir yılında Ömer Seyfettin Yeni Lisan makalesini yazmıştı ya. Zaten o milli edebiyatın dil rotasını benim e, ortaya koymuş olan makaleydi. E, İstanbul Türkçesi esas alınacaktı. Orada söylemişlerdi ta. Bu da doğru. Romanlarda mekan olarak genellikle İstanbul ele alınmıştır. Mekan olarak İstanbul değil Anadolu ele alınmıştır. İstanbul Tanzimat'ta, Servet Fünun'da, Fecri'de, Fecr-i Ati'de zaten yeterince ele alınmıştı. Realizm, naturalizm akımlarından etkilenilmiştir. Bu da gayet yerinde bir seçene, seçenek olacaktır. yirmi birinci sorudayız. Felatun Bey'le Rakım Efendi romanı ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? E, Felatun Bey'le Rakım Efendi, Ahmet Mithat Efendi'nin romanı kitabınıza da işlenmiş olması lazım. E, yanlış batılılaşma temasını ele alır. Evet, yanlış batılılaşma teması işte Felatun Bey e, yanlış batılaşan kişi, alafrangala özenen kişi, Rakım Efendi bir Osmanlı beyefendisidir burada.
Doğu Batı çatışması romanın ana eksenini oluşturur. Romantizm akımının etkisi görülür. Bunların hepsi doğru. Roman tekniği bakımından güçlü bir eserdir. Şimdi bu Tanzimat dönemi eseri. Tanzimat döneminde böyle roman tekniği bakımından güçlü bir eser göremezsiniz. Batılı anlamdaki eserler Servet-i Fünun döneminde, hani batılı anlamda başarılı örnekler diyelim, Servet-i Fünun döneminde verilmeye başlanacaktır. Özellikle Halit Ziya Uşaklıgil ile beraber. Dolayısıyla D seçeneği yanlıştır. Toplumu eğitmek amacıyla yazılmıştır. Bu da gayet doğru. Servet-i Fünun dönemi roman anlayışıyla ilgili aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakalım hocam. Servet-i Fünun döneminde hikaye ve romanda teknik yönden gelişmeler gözlenir. Evet. Psikolojik romanın ilk örneği bu dönemde verilir. Neydi hocam o? Eylül'dü Mehmet Rauf'un yazdığı. Dönemin en önemli sanat akımı realizmdir. Doğru hocam. Kahramanlarını aydın kesimlerden, özellikle lüks konaklardan seçmişlerdir. Gayet doğru. Ee, hani o Aşk-ı Memnu'yu falan okursa, okumuşsanız ya da izlemişseniz, izlemeyen kalmadı onu, e, orada göreceksiniz zaten. Yazarlar okuyucu eğitme amacı güderler. Yazarlar okuyucu eğitme amacını sadece Tanzimat birinci dönemde güttüler. Sonra o ortalıktan kalktı. Servet-i Fünun'da sanat sanat içindir kardeşim. Gelelim yirmi üçüncü soruya. Bir dil bilgisi sorusu. Sıfat tamlamaları ile ilgili bir soru. Yukarıdaki dizelerdeki numaralandırılmış yerlerden hangileri sıfat tamlaması değildir? Kara gök. Gök isim, kara gök sıfat tamlaması. Kül rengi. Bu bir dursun hocam. Evlerin bacası. Bu da dursun. İki yoldaş. İki sayı sıfatı, yoldaş isim sıfat tamlaması. Kaldırım, nasıl kaldırım? Serseri kaldırım. Bu da bir sıfat tamlaması. Kül rengi. Bu bir isim tamlamasıdır. Belirtisiz bir isim tamlamasıdır. Tamlayan ek almadığından. Evlerin bacası. Bu da belirtili bir isim tamlamasıdır. Hem tamlayan hem tamlanan gereken ekleri aldığından. Cevabımız ne oldu? iki ve üç olacaktır. Yani Bursa. yirmi dördüncü soru. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Milletlerin tarih öncesi dönemlerinde doğaüstü güçler karşısındaki kahramanlıklarını, dış güçlerle olan mücadelelerini, kuraklık, göç, deprem gibi büyük yıkımlar karşısındaki tepki ve davranışları anlatan doğal destanlar nokta nokta ürünlerdir. Sözlü ürünlerdir. Olur hocam. Anonim, yani halkın ortak malı olan ürünlerdir. Evet hocam. Ulusal nitelikler taşır ulusal ürünlerdir. Doğru. Ulusal milli zaten ikisi beraber doğru olmak zorunda. Hocam bireysel demiş. Destan bireysel olur mu yahu? Toplumun ortak dertlerinden, ortak yaşantısından oluşan ürünler bunlar. Nasıl bireysel olabilir? Evet. yirmi beşinci soru. yirmi beşinci soruda sevgili gençler bir noktalama işaretleri sorusu. Hadi bunu da beraber yapalım. Ardından da vedalaşalım. Şebi Aruz törenleri, Mevlana düşüncesinin tartışıldığı T V programları. Ee, şimdi şurayla şura eş görevli kelime grupları. O zaman şuraya bir virgül kullanıyorum. Sakın Mevlana'nın M'si büyük başladı diye buraya nokta falan koyma. Çünkü bu özel isim tabii ki büyük yazılacak.
Devam. Sosyal paylaşım sitelerinde onun eserlerinden anlat, e, alıntılanan özlü sözler, hatta o sık tekrarlanan ah ne güzel söylemiş pir. Şimdi ah'tan sonra e, ne kullanabilirsin? Ünlem işareti kullanabilirsin. Ama ünlemden sonra büyük harfle başlamak zorundasın. O zaman bu ünlemden sonra virgül kullan. Ünlem işaretini cümlenin sonuna koy. Yani tam buraya kullan. Ee, şurayı bir şöyle okuyalım ki buraya ne gelmesi gerektiğini anlayalım. İnternetteki sosyal paylaşım sitelerinde onun eserlerinden alıntılanan özlü sözler, hatta o sık tekrarlanan ah ne güzel söylemiş pir içlenmeleri. Şimdi bunun devamında bir şey gelecek belli ki, buraya üç nokta kullanmak zorundasın. Hepsi bir uzaklığın ifadesi. Farkındasınız değil mi? Bu da bir soru. Soru işareti koydum hocam. Cevap ne? Ne neyle başladık? Virgül. Sonra bir virgül daha, sonra bir ünlem işareti koyduk. Virgül, virgül, ünlem işareti, üç nokta soru işareti. Evet, cevabımız Denizli sevgili gençler. Sona geldik. Elhamdülillah sona geldik. Artık klasik sınav, test sınav, konu anlatımları. Vallahi ben elimden geleni yaptım güzel kardeşim. İş sende artık. Sınavda başarılar diliyorum. Ee, umarım videoyu beğenmişsindir. Beğendiysen beğene bas. Abone olmadıysan mutlaka abone ol. Biz de arkadaşlarına tanıtırsan seviniriz. Haydi bakalım, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ee, bir de aldığınız notları mutlaka videoların altına yazın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.